Vicdanın konuşacak, uykuların kaçacak. Bütün olup bitenin hesabı sorulacak. Silip attım çabucak ne varsa kalp acıtacak. Acelem yok ki benim, o intikam alınacak. Bu kalbi kıranlar cezasız kalmadı. Senin farkın ne ki? Ucuz kurtulacaksın. Yalansız bir dünya var ama uymaz sana. Peki benden sonra kimi kandıracaksın? Hariçten gazel okumasın hiç kimse. Ne çektiğimi benden başkası bilemez. Özründe bir karizması kalmadı ama eksik olsun vallahi istemez. Vicdanın konuşacak, uykuların kaçacak. Bütün olup bitenin hesabı sorulacak. Silip attım çabucak ne varsa kalp acıtacak. Acelem yok ki benim, o intikam alınacak.